Kültür ve inanç turizmini bir arada yaşamak için Şanlıurfa'ya gelen ziyaretçilerin uğrak noktalarından biri de Hazreti İbrahim'in doğduğu ve ateşe atıldığı yer olarak rivayet edilen Balıklı Göl oluyor. Buraya gelen ziyaretçiler balıklara yem atıp kutsal mekanları ziyaret ediyor.
Gel böyle dolanacağız ya. Devam. Tamam. Gel beraber gidelim. İğrenç kokuyor.
Şanlıurfa'ya gelen yerli ve yabancı turistlerin ziyaret güzergahları arasında on iki bin yıllık geçmişiyle tarihin sıfır noktası olarak nitelendirilen UNESCO Dünya Mirası listesindeki Göbekli Tepe'de yer alıyor.
Geçtiğimiz Ramazan Bayramı tatil süresince ilimiz e, yüksek seviyede e, turist ağırladı ve e, önemli merkezlerimiz, turizm merkezlerimiz Göbekli Tepe, Arkeoloji Müzemiz, Mozaik Müzemiz ve tabii ki Balıklı Gölümüz e, oldukça e, çok sayıda misafire ev sahipliği yaptı. Şimdi bugünlerde de zaten otel doluluklarımız çok yüksek. Yani yüzde yüzlere varan bir ziyaretçi akınıyla karşı karşıyayız. Esnafımızın da yüzü gülüyor. Bu trendin Kurban Bayramı tatili süresince de devam edeceğini düşünüyoruz. Çünkü bahar ayları, e, hatta Haziran sonuna kadar olan dönem e, Urfa'mızın ziyaret için en uygun zaman dilimini oluşturuyor. Ülkemizin e, içinden, e, diğer illerimizden, bölgelerimizden ve yurt dışından ziyaretçileri Urfa'ya bekliyoruz. Urfa'da tek yönlü bir e, turizm ziyareti yapmayacaklar. İnanç turizminden, kutsal mekanlardan, e, antik çağlara, arkeolojik olarak şu an ülkemizde bulunan en eski dönemlere kadar tarihlenen ve Harran gibi, Halfeti gibi dış merkezlerde de, dış ilçelerimizde de çok güzel eserleri bulabilecekleri, zaman geçirebilecekleri bir ortama bekliyoruz. Şimdi Şanlıurfa zamanı diyoruz.